Evet, selam dostlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün beraber böyle biraz daha Yeat Carti type bol lead'li güzel bir trap beat yapmaya çalışacağız. Hemen videoya geçelim. Şimdi ilk önce melodiyi halletmeye çalışacağım. Ee, peki buna bir half time atarsam. Oo. Melodi çok iyi oldu. Çok beğendim. Şimdi arkadaşlar melodiyi bitirdim. Melodinin elementlerini tek tek dinleyelim bakalım. İlk önce böyle bir dizilimde ilerleyen bir melodi yazdım. Bir dinleyelim. Bundan sonra bunun üstüne bir tane lead gibi bir şey var. Bu şekilde gidiyor. Sağa panladım hafif. Sonra bir tane arpej, yavaş bir arpej, bir tane daha arpejim var. Bakalım. Bir tane pad var. Ardından bir tane küçük yine değişik lead gibi bir şey var. Tüm melodiyi beraber dinleyelim. Evet, şimdi bunun üstüne drum yazma vaktine geldi sıra. İlk önce bir snare bulalım.
Oo. Arkadaşlar, melodiyi beş yarım nota yukarı aldım drumlardan sonra. sekiz yüz on altı ile daha uyumlu duyulması için. Hepsini toplu tekrardan dinleyelim melodiyi. Şimdi drumları dinleyelim arkadaşlar. Drumlar da böyle. Evet, aranjeye başlayalım. İlk önce tabii ki melodiyi vereceğiz.
I trying to do this.
Buraya bir bas istiyorum. Reese bass. Evet dostlar, aranjeyi de bütün beat'i de bitirdim. Şimdi bir dinleyelim beat'i. Bence bomba bir şey oldu. on altı tane element var beat'te gördüğünüz gibi. Hemen bir dinleyelim.
A lot of my friends have died trying to do this.
Evet dostlar, beat bu kadardı. Umarım beat'i beğenmişsinizdir ve yaparken bir şeyler öğrenmişsinizdir. Çok öğretici bir video olmadı bu. Yani kafamda daha öğretici bir video olabilirdi. Ama normalde bir beat nasıl yapıyorsam öyle yapmak istedim. Yani çok fazla öğretime bilmem neye uğraşmak istemedim. Direkt yapabileceğim en iyisini çıkartmak istedim. O yüzden izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bana beat yaptırmak istiyorsanız Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz D M'den. Belki bu beat'i satın almak istiyorsanız onun için de ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı ve destek olmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.